Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Konumuz Osmanlı ve İnkılap Tarihi. Biliyorsunuz ki oldukça önemli iki konudur. O yüzden üzerinde durmamız lazım. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuzdan başlayalım bakalım. İlk sorumuz Osmanlı kuruluş dönemi ile ilgili, yani beylikten devlete Osmanlı siyaseti. Bakalım soru bizden ne istiyor? Aşağıdakilerden hangisi Ankara Savaşı'nın sonuçlarından değildir? Ankara Savaşı, Yıldırım Beyazıt ile Timur arasında gerçekleşen savaştır değil mi? Tarihimiz bin dört yüz iki. Şimdi sonuçlarına baktığımızda Fetret devri başladı mı? Başladı. Fetret devri ne demektir? Taht boşluğu demektir değil mi? Tamam. Fasılayı saltanat. Anadolu Türk beylikleri tekrar bağımsız oldu mu? Oldu. Tamamdır. Anadolu'nun güvenliği ve asayişi bozuldu mu? Bozuldu. Zaten beylikler bağımsız olmuşsa güvenlik ve asayiş de otomatikman bozulacaktır. Bizans İmparatorluğu Anadolu'da üstünlüğü tekrar ele geçirdi. Şunu bir bırakalım. Osmanlı'nın batı yönündeki fetihleri geçici olarak durdu mu? Durdu. Hatta İstanbul'un fethi elli yıl gecikmişti. Cevabımız D şıkkıdır. Bizans İmparatorluğu Anadolu'da üstünlüğü tekrardan ele geçirememiştir. Sevgili arkadaşlarım. Devam edelim ikinci sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Bu paragrafta sözü edilen savaş aşağıdakilerden hangisidir? Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan Osmanlı Devleti'ne karşı oluşan ittifaklarda yer alıyordu. Bu nedenle bin dört yüz yetmiş üç yılında sefere çıkan Fatih Sultan Mehmet Akkoyunlu ordusunu yenerek Doğu Anadolu'da güvenliği sağladı. Savaş hangisiydi? Şimdi Çaldıran Savaşı Yavuz Sultan Selim döneminde yaşanan bir gelişmedir. Şah İsmail ile yapılan savaş kazanılıyor ve Şii tehlikesi önleniyor. Mercidabık yine Yavuz Sultan Selim döneminde Memlüklerle yapılan bir savaş olup Suriye ve Filistin Osmanlı topraklarına katılıyordu. Nizip Savaşı Abdülmecit dönemi değil, ee, Kavalalı Mehmet Ali Paşa ile Osmanlı ordusuna gerçekleşen, Osmanlı ordusu arasında gerçekleşen bir savaştır. Yani on dokuzuncu yüzyıl, geçelim bunu. Ankara Savaşı az önce bahsettik, bin dört yüz iki Yıldırım Beyazıt Timur. Cevabımız burada Otlukbeli olacaktır. Devam edelim. Bence bu söz bu sene gelecek. Demedi demeyin. Kıbrıs'ın fethinden sonra Haç donanmasının İnebahtı Deniz Savaşı'nda Osmanlı donanmasının büyük bir bölümünü yok etmesine sevinen Venedik elçisine Kıbrıs'ı biz sizden almakla sizin kolunuzu kestik. Siz bizim donanmamızı yakarak sakalımızı kestiniz. Oysa kesilen sakal daha gür çıkar. Fakat kesilen kol tekrar çıkmaz diye cevap veren devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Kanuni, ikinci Selim ve üçüncü Murad'ın sadrazamlığını yapmış kişi Sokullu Mehmet Paşa'dır. Barbaros Hayrettin Haçlı, Haçları bozguna uğratan kişidir. Preveze Deniz Savaşı'nın baş mimarıdır. Turgut Reis Malta kuşatmasında biliyorsunuz ki etkin rol oynayacaktı ancak vefatından dolayı kuşatma kaldırılacaktı. Piri Reis Hint Deniz seferlerine katılan kişilerden biridir. Piyale Paşa Cerbe Deniz Savaşı'nın komutanıdır. Cevabımız Sokullu Mehmet Paşa'dır.
Devam edelim. Sadece Osmanlı ve İnkılap tarihi var. Osmanlı Devleti bin beş yüz otuz üç tarihli İstanbul Antlaşması ile Avusturya karşısında elde ettiği siyasi üstünlüğü aşağıdakilerin hangisiyle kaybetmiştir? Şimdi Amasya Antlaşması Kanuni Sultan Süleyman döneminde İran ile yapılan ilk resmi antlaşmadır. Bu değil. Zitvatoruk'u bırakalım, birazdan geleceğim. Nasuh Paşa Antlaşması Osmanlı Ferhat Paşa Antlaşması ile kazandığı toprakları geri, geri veriyor. Serav Antlaşması keza aynı şekilde on yedinci yüzyılda İran ile yapılan bir antlaşmadır. Kasr-ı Şirin günümüz Türkiye-İran sınırının büyük ölçüde çizildiği antlaşmadır. Buradaki cevabımız Zitvatoruk'tur. Osmanlı İbrahim Paşa Antlaşması ile siyasi üstünlüğü ele geçirmişti. Ancak birinci Ahmet döneminde siyasi üstünlüğü kaybediyor. Antlaşmamızın ismi Zitvatoruk Antlaşması'dır. Geldik diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Kırım aşağıda verilen antlaşmaların hangisiyle tamamen Rusya'nın egemenliği altına girmiştir? Şimdi Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım bağımsız oldu değil mi? Bu tamamdır. Aynalı Kavak Tehkimnamesi ile Şahin Giray'ın hanlığı onaylandı. Bu da tamam. Yaşı bırakalım. Ziştovi zaten Ruslarla imzalanmadı. Avusturya ile imzalandı. bin yedi yüz doksan bir yılında. Pasarofça bin yedi yüz on sekiz Batı'nın üstünlüğü kabul edildi. Buradaki cevabımız Yaş Antlaşması'dır. Biliyorsunuz ki artık Rusya Karadeniz'de büyük bir tehlike olarak ortaya çıkacaktı. Devam edelim şöyle. Aşağıdakilerden hangisi miri arazinin bölümlerinden değildir? Mülkiyet, mülkiyeti devlete ait olan miri araziler Osmanlı topraklarının büyük bir bölümünü oluşturmaktaydı. Bu topraklar için saban giren yer mülk olmaz anlayışı hakimdi. Şimdi Mukata'nın gelirleri doğrudan hazineye aktarılır. Miri, paşmaklık gelirleri padişahın eşi ve kız çocuklarına ayrılır. Arpalık, emekli kişiler, yurtluk sınır boylarındaki askerlere verilen toprak gelirleriydi. Ancak öşri özel mülktür. Sevgili arkadaşlarım. Miri değildir. Devam edelim diğer bir sorumuza. İnkılap tarihine geçtik. Bu sene yani düşüncemi size söylemek istiyorum burada değerli arkadaşlarım. İnşallah yanılmam. İnkılap tarihinden daha fazla soru gelebilir. Yani Osmanlı tarihinden biliyorsunuz ki dokuz soru geliyordu. İnkılap tarihinden on dört soruya yakın soru gelebilir. O yüzden ne yapıyoruz? İnkılap tarihine ağırlık veriyoruz. Ben de ağırlık vereceğim. Biliyorsunuz ki az bir süremiz kaldı. İnkılaba da ağırlık vereceğim. Ve denemelere tabii ki. O yüzden inkılaba ağırlık verelim. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası hangi devlet Anadolu'da işgal amaçlı asker bulundurmamıştır? Yunanistan nereyi istiyordu? İzmir'i. İtalya İtalya asker çıkardı. Ama soğuk davranıyordu. Neyden dolayı? İzmir Yunanlara verildiği için. Fransa güneyde biliyorsunuz ki savaşacaktı. İngiltere'de Musul'u işgal etmişti. Zaten İngilizler de işgal amaçlı asker bulunduracaklardı. İstanbul zaten sonraki dönemlerde işgal edecekti. Merkez işgal edilecekti. Ancak Rusya niye işgal amaçlı asker bulundurmadı? Çünkü Birinci Dünya Savaşı sırasında savaştan çekiliyor. Ve daha sonraki süreçlerde Moskova Antlaşması ile T B M M, T B M M yanaşacaktı. Cevabımız D şıkkı. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Şöyle. Yukarıda özellikleri verilen cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Karagün anlamına gelen bu cemiyet Rum Patrikhanesi tarafından himaye edilmiştir. Cemiyetin amacı İstanbul, Batı Anadolu ve Trakya'nın Yunanistan'a ilhakını sağlamaktı. Şimdi bu cemiyetin amacı Bizans'ı yeniden diriltmektir. Yani Megalo ideasını gerçekleştirmektir. Cemiyet Mavri Mira'dır. Pontus Rum Doğu Karadeniz'de Rum devleti kurmak istiyorlar. Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti ile savaşacaklardır. Kilikyalılar Çukurova ve bölgesinde etkin olacaktı. Milli Cemiyet, Alyans İsrailit Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurmak istiyorlar. Azınlıkların kurduğu cemiyet. Hınçak ve Taşnak yine aynı şekilde azınlıkların kurduğu cemiyet olup Ermenilerin bağımsızlığı için mücadele edeceklerdir. Cevabımız burada Mavri Mira'dır. Sorumuz şu şekilde. Sanırım bir arkadaş yorum yapmıştı. Bence hocam Minber gazetesi soracaklardır diye. Yorumlara e, yetişemiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Sevgili arkadaşlarım, bazılarına bakıyorum tabii ki. Elimden geldiğince de size dönüş yapmaya çalışıyorum. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a gelen Mustafa Kemal'in Ali Fethi Okyar ile, ben ne diyorum ya, baştan alayım. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a gelen Mustafa Kemal'in Ali Fethi Okyar ile birlikte çıkardığı günlük siyasi gazete aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız burada ne olacaktır? Minber, Açık Göz. Açık Göz ne ya? Açık Söz, İstiklal Marşı'nı yayınlayan ilk gazetedir. İleri İstanbul'da milli mücadele yanlısı yazılar yazmışlardır. Öğüt İstikbal. Sevgili arkadaşlarım, milli mücadele yanlılarını istemeyecekler büyük ihtimal bizden. Büyük ihtimal bizden milli mücadele karşıtı gazeteler isteyeceklerdir. Özellikle Alemdar ve Peyam-ı Sabah gibi gazeteler. Onlar biliyorsunuz ki karşıtlardı. Cevabımız Minber. Kongreler. Kongreler banko sorudur zaten. Ö S Y M tarafından tercih edilecektir kongreler. Yukarıdaki maddeler Kurtuluş Savaşı'na hazırlık döneminde ilk defa aşağıdaki belgelerin hangisinde yer almıştır? Bakalım bizlere ne gibi maddeler verilmiş. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Azınlıklara ayrıcalık verilemez. Manda ve himaye kabul edilemez. İlk defa diyor. Bakın Sivas'a gitmeyin.
İlk defa milli sınırlardan nerede bahsedildi? Tabii ki Erzurum Kongresi'nden bahsedildi. Amasya Genelgesi, milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi belirtildi. Sivas Kongresi, Ulusal Kongre, Manda ve İmane, Manda ve Himaye kesin bir dille reddedildi. Misak-ı Milli, yeni Türk Devleti'nin kurulması yolunda atılan adım. Belge diyelim biz buna. Havza Genelgesi milli mücadelenin ateşinin yakıldığı belgedir. Cevabımız Erzurum Kongresi'dir. Devam edelim diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Yakınlaştıralım biraz. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli kararları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Misak-ı Milli'de sınır kelimesinden bahsedilir. Doğru mudur? Doğrudur. Yoktur diyor. Müslüman vatandaşların sosyal hakları, şunu bir bırakalım. Batı Trakya'nın hukuki durumu halk oyu. Referandum yok muydu? Tabii ki vardı. Boğazlar güvenlik sağlanarak ticaret gemilerine açık olmalıdır. Boğazlar vardı. Gelişmemize engel olan her türlü sınırlamalar, kapitülasyonlar kaldırılacaktır denilmişti. Ancak Müslüman vatandaşların sosyal hakları ile alakalı bir durum Misak-ı Milli'de geçmemiştir. Misak-ı Milli'deki en önemli amaç bağımsızlığı sağlamaktı. Devam edelim. Yakınlaştırayım biraz. T B M M. Biliyorsunuz yüzüncü yıl. Aşağıdaki kanunlardan hangisi ilk T B M M dönemine ait değildir? İlk T B M M yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ile on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında görev yapmıştır. Hiyanet-i Vataniye ve Firariler birinci T B M M dönemidir değil mi? Biliyorsunuz bunu. Kurtuluş Savaşı dönemleri. Meni müskirat, alkol, alkollü içecekler yasak. Nisab-ı müzakere kararların yürürlüğe girmesi için ortaya atılan gelişmedir. Müzakere. Takrir-i sükun İsmet İnönü tarafından çıkarılmıştır değerli arkadaşlarım. İlk T B M M değil, ikinci T B M M dönemidir. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Yakınlaştıralım, uzaklaştıralım. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen savaşların sonucu ile ilgili değildir? Birinci İnönü, Sakarya Meydan, Başkomutanlık. Şimdi Mudanya ne zaman imzalandı? Yunanlar bozguna uğradıktan sonra. Yani Başkomutanlık Meydan Savaşı'ndan sonra. Aldık mı? Aldık. Gümrü, bir bırakalım bunu. Londra Konferansı ve Moskova'yı bize vermiş. Biliyorsunuz ki ikisi de birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarıdır. Tamamdır. Doğru doğru. Kars Antlaşması tabii ki Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra Kafkas Cumhuriyetleri ile imzalandı ve şöyle yapayım, galiba görünmüyor. Doğu sınırımız kesinlik kazandı. Doğu sınırımız kesinlik kazandı. Gümrü Antlaşması üç Aralık bin dokuz yüz yirmi yılında Kazım Karabekir ile Ermeniler arasında imzalandı ve T B M M ilk siyasi başarısını elde etti. Yani cevabımız B şıkkı. Bizden Batı cephesini istiyordu.
Diğer sorumuz şu şekilde. Yakınlaştıralım biraz. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde kurulan kurumlardan değildir? Halk evleri Mustafa Kemal'in ideolojilerini ne yapmaya çalışıyorlardı? Yaymaya çalışıyorlardı. Yurt dışındaki tek şubesi Londra'dır. Millet mektepleri amaç neydi? Okumayı ve yazmayı öğretmekti. İstanbul Üniversitesi Profesör Maaşı hatırladık değil mi? Darülfünun yerine açıldı. Musiki Muallim Mektebi Mustafa Kemal dönemi gelişme, gelişmeleridir. Ama Türk Ocakları ikinci Meşrutiyet dönemiyle alakalıdır. Sanırım buna benzer bir soru gelmişti değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Cevabımız D şıkkı. Geldik diğer bir sorumuza. Şöyle. Yukarıda bazı özellikleri verilen siyasi parti aşağıdakilerden hangisidir? Kurtuluş Savaşı döneminde adı Müdafaa Hukuk Grubu'dur. İlk T B M M'de birinci grup olarak isimlendirildi. Mustafa Kemal'in dokuz umdesi parti programının temeli oldu. Bizden ilk partiyi istiyor. İlk parti yirmi yedi yıllık iktidar. Cumhuriyet. Komünist değil. Terakkiperver ilk muhalefet partisiydi biliyorsunuz ki. Şeyh Said isyanından dolayı kapatıldı. Serp Ali Fethi Okyar tarafından Mustafa Kemal'in katkılarıyla kuruldu. bin dokuz yüz otuz kendini feshedecekti. Demokrat Parti Beyaz Devrim'le iktidara gelen partidir. Dörtlü Takrir Grubu. Cevabımız Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. Sevgili arkadaşlarım, sorular bu şekildeydi. Dediğim gibi inkılap tarihine biraz daha ağırlık vereceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Saygı çerçevesinde yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Herhangi bir, bir durum olursa sosyal medyadan bana ulaşabilirsiniz. Ee, inanın yetişemiyorum. Bir de kurslar, kursa, kursta da e, K P S S dersleri veriyorum. O yüzden bazen yetişemeyebilirim. Kusura bakmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.